Efendim bir hırsızlık çetesi Anadolu yakasını mesken tutmuşlardı. Onun görüntüleri gelecek şimdi ekrana. İki ayrı eve girip yüz binlerce liralık vurgun yapan kadın çete güvenlik kamerasına yakalandı ve oradan da teşhis edildi. Hırsızlar kısa sürede yakalandılar. Yakalanmasına da içlerinden birinin kadın kılığına girmiş bir erkek çıkması polisi dahi şaşırttı efendim.
Ev ev dolaştılar, ziynet eşyalarını çaldılar. Yüzlerini sıkı sıkıya gizleseler de yakalanmaktan kurtulamayan üç kadından biri erkek çıktı. İlginç hırsızlık olayı Kadıköy'de yaşandı. Bir eve giren üç hırsız dört yüz elli bin lira değerinde ziynet eşyası çaldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Ancak o sırada hırsızlar yine rahat durmadı. Soygun çetesi on bir gün sonra Kartal'daki bir eve girip üç yüz bin liralık ziynet eşyası çaldı. Yüzlerini eşarpla sıkı sıkıya kapatan üç kadın hem kameralardan hem de mahalleliden kaçtığını sandı. Ancak işler planladıkları gibi gitmedi. Harekete geçen ekipler çevredeki güvenlik kameralarını inceledi. Önce iki olayın da aynı çete tarafından gerçekleştirildiği belirlendi. Hırsızlardan birinin davranışları da polisin dikkatinden kaçmadı. Ekipler izlerini sürdüğü üç çete üyesini kısa sürede bulup yakaladı. Görüntülerde dikkat çeken bu hırsızın kadın değil kılık değiştirmiş bir erkek olduğu ortaya çıktı. Gözaltına alınan otuz üç yaşındaki Gönül, on sekiz yaşındaki Sinem ve otuz dört yaşındaki Ümit mahkemeye çıkarıldı. elli dört suç kaydı olan Sinem tutuklanarak cezaevine gönderilirken diğer iki şüpheli adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.